Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Fly ultisiyle Moskova'da akarım. Harbi akarım yani.
Hem eritirsin hem saplarsın abi, tertemiz.
Karşıda Angel, Guinevere, Alpha, Penny, Hilda, hadi bakalım. Hem saplayacağım hem tankları eriteceğim falan. Bakalım ne olacak. Şunu bir al baba. Full attack speed build'e katacağım. Güzel bir şeyler çıksın diye ortaya. <clears throat> Gel gel yanıma gel. Buradan. Direkt pushla baba. Hemen iki olalım. Guinevere'de ne ultisi var bir öğrenelim onu. Ne var onda? Kanka. Ali bir şey kanamayacağım. Aa, bu sıkıntı işte. Bekle bekle, geliyor bak, geliyor eşek. Hiç gösterme kendini. O merak edecek. Lan kaçma hadi. W Q kes, keseceğim onu ya.
Geldim abi.
W attım, öldü o. Kestim baba. Yakaladım onu. Temiz komboladık. Penny'e doğru geliyorum bu arada. Penny'e doğru geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Buradan Angel'a da oynayabiliriz.
Penny ne oldu lan? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Oğlum bu ne?
Zınk, geldim geri.
Geldim geldim geldim.
<laughs>
Duvara vururum. Gidin üzerine W'sunu alın onun. Duvara vuracağım onu. Git W, W vur. Vurdum duvara da. Zor ya. Öldük galiba. Oğlum adam nereye yolladı? Bu modda sanki fazla mı altın kasılıyordu? Çok altın geliyordu değil mi?
Çok altın geliyor abi. Ama doğum süresi de epeyli uzun.
Moskov'un gerçekte de böyle olduğunu düşünsenize. Fly şeyiyle oynandığını. Oğlum God tier olur lan oyunda bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? yüzde yüz win rate ile on bin maçı.
Hoş bir
<laughs> Hadi bakayım. Full attack speed. Beni darlayalım ya. Beni sinir edelim biraz. Çek gelsin.
Bak bir fake.
Manam neden bu kadar hızlı bitiyor?
Allah belanı. Tavşan oldu.
Abi manaya bakıyordum ya. Vurma vurma. Şuna bir tane vurayım. Şey geliyor. Üstten. Geçemedim duvardan. Lan alo alo yardıma gelin. Öfkem gelecek şimdi. Abi öfke bir saniye lan. Hepsini keserdim ha. Penta görüyordum orada ben. Lan benim hayallerim vardı. Yıktınız hayallerimi.
Bu arada çok O P'ymiş ha bu Hayabusa'nın gölgesiyle.
Lanet olsun bu hayat be. <laughs> Redini çalayım mı?
Ortama giriş şeklim.
<laughs>
<laughs>
Götürün lan Red'i. <laughs> Kimde kaldı? Sende mi kaldı?
Allah beleşkil var.
Beni geliyor, beni geliyor.
Yok.
Ya oğlum nereye geliyor lan? Nereye geliyor oğlum? Öldük bu arada. Sıçtık.
Oba.
Harbi lordladık ya. Guniver var ya. Yine yakaladı bizi. Yalnız bak bir şey söyleyeyim. Ben maç net penta attım yani. Kaçarı yok.
Bir tane parlak zırh lazım ya.
Adamın arkasından çıktı lan mızrak. Bundan çıktı. Kuleyi almasınlar ya.
Ranci.
Üste doğru geliyorum. Gel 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 gel. Bunu alalım önce. Üste çaldı geldi beyler.
Tut bunu, tut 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 tut.
Oğlum ne oluyor? Benim fly ultim hemen bitiyor mu ya?
Abi yine mi aynısı ya? Lan bir tane vursam yaşar. Ya sen görürsün. Ben gideceğim büyü direnci alacağım. Sen bana atladığında böyle izleyeceğim yani. Geriye doğru yaslanacağım. İzleyeceğim. üç oldu bu. Guinevere sen çok sinir ettin beni. Bu adam M V P alacak. Gelin buna bronz aldıralım. Sadece Guinevere'i keselim. Tamam mı? Sadece Guinevere'e oynayın. üç oldu baba bu. Azıcık seni az tilt edelim ya. Az tilt olsun, tamam mı? Sadece Guinevere'e saldırın. Fight'larda. Biraz siniri bozulsun arkadaşlar. He, o vereceğim yani ben o şey turtle'ı size, öyle mi?
Bizim bait'in sürekli fiske ultisi yapması lazım Gui'ye.
He, gel bakayım, öyle miymiş Guinevere?
Benim ben.
Burada olabilir.
Termos.
Oha lan. Oğlum bu ne biçim vurdu lan? Ulti de mi attı? Ne attı bana hadi? <clears throat> Can çalmadı mı alsın? Ne yapsam bilmiyorum. Hmm. Bitmeyen savaş yapalım bir tane. <clears throat> Ultinin güzelliğine bakar mısın ya abi? Efektif fena bir şey ya. Geldim geldim. Zord. Selamünaleyküm. Buna dive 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 dive. Girin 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 gir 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 gir. Gir kuleye al. Abi yine tuttu beni. Abi yine geldi tuttu, tek attı ya. Senin ızdırabına saplayayım ya. Neredesin ya? Ver şu parlak zırhı. Ver baba. Adam sadece bana hazırda tutuyor W ya.
Ver baba parlak zırhı, olmayacak böyle ya. Oyundaki en iyi kostüm bu olabilir demiş Emir. Emir kostüm çok güzel gerçekten ya. Efektleri falan bayağı harika.
Ya bunun ultisi mi vardı ya? Da bu hala nasıl yedi K vurabiliyor abi bana? Ben parlak zırh aldım bu adama karşı.
Oğlum sana çok mu vurdum? Bizim şeyde, bizim mavide, bizim mavide.
Bu arada abi bu adama parlak zırh sök sökmüyor.
Git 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 git. Git git hallederiz hallederiz git. Şey yap. Ön, önden korkmadan oynayın ya. Günüver atlasın size. Gidin gidin saldırın saldırın. Git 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 korkma, git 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 önden git. Guinevere'in W'sunu al yeter. Bak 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 bana geliyor yine. Lan oğlum gel. Oğlum bunlar var ya sadece bana oynuyorlar ha. Vuramadım ki de hasar veremedim ya. Abi büyü direnci alamam. Alırsam hasar veremem. <clears throat> Hilda'ya bak. Üzerime koşuyor. Kasım pençeleri de alacağım o zaman ben bak. Atacağım bitmeyen savaşı birazdan. Hatta direkt ver, ver ya. Böyle yapalım. Böyle daha iyi bence arkadaşlar. Bir de Phantom alırız buna.
Bir yardım alabilir miyim ben?
Ben tutarım ya şeyleri. Tutamayacağım ya da yetişemeyeceğim. Koşmaya çalışıyorum da.
Çok vurdun ya orada, Allah razı olsun.
Çok üzerime koşuyorlar abicim. Bir şey yapamıyorum ona.
Bir abi de al.
Ready bana, ready versene bana ya. Çok üzerime koşuyorlar ya. Hangisini fokuslayacağımı şaşırıyorum. Saldırsanıza direkt. Direkt direkt gidin gidin gidin. Gidin direkt fight arayın. Çallara çallara.
Aa yukarı. Yukarısı. Boz şunu Efe, tut, aldık burayı.
Ha, kesebileceğim mi lan öyle gelip ha? Geliyorum gel üste geliyorum. Bundan bir intikamımı alamadım değil mi?
Öyle artık yalvarırım ya.
Oğlum hilde. Hilde'ye var ya bir tek atmışım. Adamın şaftı kaydı lan. Dur şöyle bir ulti atayım da.
Gir lan base'e. Çıkma lan oradan. Abi Guniver'den intikamımı alamadım ya. Saldırsanıza base'e derken maç bitti. Ya Guniver'den intikamımı alamadım ya. Adam üç defa kesti beni, bak içimde kaldı. Guniver eşleş çabuk karşıya gel. Bu ateş sönmedi daha.
Seri
Seri eşleş, bu ateş sönmedi. Bütün penta hayallerime şey yaptın.
Hadi ghostlayalım abi.
Hadi ghostlayalım. Yok oğlum ne ghost ya. Bütün penta hayallerim şey. Adam sinirlendim bir ara şey dedim ya. Bronz aldırıyoruz beyler. Hadi adam M V P aldı lan. Benden daha çok K D A'sı var. <laughs> Adamın K D A'sı benden daha iyi. Takımına göre.
Çok vuruyor cidden. Gui ile Alice ultisi bir olunca parlak zırh dinlemedi adam.
Evet evet bayağı güçlüydü ya. Harbiden sinir bozucuydu.
Nasıl çekiyor?
Q'yu da şey ormanla çekebilir yani. Ghost'un ultisi flash Q. Harbi var ya adamı midden alır <laughs> base'e götürür lan. Garip bir şeyler olur. Lord ultisi mi? Ya V ultisiyle çok keyifli oluyor. Bir kere oynadım ben bunu. Hatta YouTube'a videosunu da atmıştım. Damamda kalmıştı. Bir tur daha oynayayım dedim. Bu modda Johnson benim main arkadaşlar. Modda sürekli Johnson oynuyorum ben. O değil de yayını başlatalı elli sekiz dakika olmuş ha. Çok. Ben bir buçuk saat falan geçmiştir sanıyordum da zaman geçmemiş lan. Bugün zaman yavaş akıyor. Güzel o zaman. O zaman iyi. Bir anda böyle hızlı zaman geçince güzel olmuyor. Böyle gideyim de. Almayacağım baskın.
私が全ての責任を受け入れよう。
Oğlum X P yukarısından kim geliyor X P'ye? Efe sen mi geliyor?
全員生きたまま連れ返す。
Gel kapışalım oğlum. Gel oğlum. Gel bana vur gel. Gel vur. Gel.
Bana bir vur, beni bir gaza getir.
<laughs> Gel bana bir vur, beni bir gaza getir bakayım.
少しのエネルゴンと多くの幸運だ。全てが一つになるまで。
Lan keşke daha erken çekilişini söyleseydim.
Bunun Q'su sanki burada fazla vuruyor. Bir deneyeceğim. Bak. Yok çok vurmadı.
全ての知的生命体に自由の権利がある。
Her şeyi keselim dört level olalım.
Baskın alayım mı?
Ne alayım mı?
Baskın alayım mı abi?
Hayır oğlum sen baskın ben A D C ne kadar saçma olur. Al lan yapalım oğlum.
<laughs> Support kupa.
Al yapalım sen support Cloud ol. Beni kastıracağız tamam mı? <clears throat> Yeni, yeni taktiğimiz.
過去から学ぶことを決して忘れてはならん。
Ya bu el bununla başlayıp daha sonra bunu alacağım.
そこから未来が 作ら れる
Attım oraya ultiyi. Açıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurmayın lan. Bırakın lan. Çık. Aa enayi sattı. Beleş gibi. Oğlum o ne? <laughs> Bırak. Bırak.
Franco ne yapıyor oğlum? Fanny halatından ben de istiyorum ya. Oyunu sildim ama hala Türk abiden vazgeçemiyorum demiş. Teşekkür ederim.
Efe şimdi sana yedi halat yapayım mı? İzle.
Tuttum beyler bunu.
İzle kardeşim bak. Dur olmadı. Kuş. Geldim.
Oğlum bunu da tutarım aslında.
Oyna.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Halatlı şey mi? Vuruyor mu damage? Damage vuruyor mu?
Bakayım deneyeceğim şimdi.
Felix Yusuf Minyon'a git, anlarsın Minyon'dan.
O nereye kaçtı lan o? Gel lan buraya.
Onu, ona ne oldu? O nereye gitti öyle?
Heh, bakayım.
At da bunu. Yok vurmuyor.
Vurmuyor. Ama olsun. Bir yere hızlı giderken iş yapar.
Aynen.
Bir de hiç enerji de istemiyor abi. Bekleme süresi de sıfır.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Bak şimdi. Hop zınk zınk.
Bota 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 gel. Bota gel. Halatım var oğlum zaten.
Karo lütfen alt atma yalvarırım.
Geldim.
Tuttum onu. Oğlum o adam Franco.
Lan adam gidiyor.
<laughs> Ya Franco var ya. Yakalanmıyor bu adam. Çok iyi ya. Franco'yu ben de onunla oynamak istiyorum. Çek şunu, çek keselim Beyto. Kovala kovala çek.
Dur dur. Kaçmam lazım. Heh. Tuş küçük olduğu için atamıyorum halat.
Abi şu Fanny halatını keşke ben de alsaydım ya. Herkese herkese bir yetenek oluyor değil mi?
Abi aşırı zevkli var ya.
Oğlum baksana şu Franco'ya, harika bir şey ya.
Evet abi. <laughs> Lan geldi.
Takım takımda iki tane halat olmaz herhalde. Tuttum. Oğlum bırak lan. Lan bırak lan. Kestiler lan beni. Adama bak, beni kesti. Fanny ultisi şey halatıyla kaçtı.
Gel lan buraya.
Öldün öldün öldün.
Allah belası.
<laughs>
Keşke tuşu büyütseydim ya.
Abi çok iyi ya.
Tuşlar büyütülüyor mu burada?
Ay şey özel arayüzden.
Bilmiyor musun?
E sonra bir dakika bekler misiniz? Ben onları büyüteyim bir. Oğlum desen sen öyle, ben her halat alırdım o zaman.
Gel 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 lan lan gel lan. Niye gelmedin oğlum ben?
Halat atmak daha zevkli abi.
Oğlum ben seni bekledim lan.
Benim halatım var abi, sıkıntı yok.
Üstü zahmet.
Çekme oğlum, ben ona ulti attım.
Tek bak.
Oğlum Franco.
Türk abi senin için o kadar baskın aldım bak, baskın bitiyor az kaldı.
Adamı var ya gözümün önünde yemin ediyorum var ya yediler ha.
Baba gidi. <laughs> Bu ne ya?
Oğlum hayırdır sen benim kuleme falan geliyorsun.
Selamünaleyküm.
Ama bu özgüveni nereden buluyorsun lan?
Bak yine kaçıyor. Oğlum gelecek misin şuraya?
Öldüm. Bu sefer ağır sattım.
Büyü direnci de alacağım. Karşıda Eudora var. Kostüm var.
Map'te bir Franco'yla bir Lancelot geziyor.
<laughs>
Karşı Franco da güzel halat atıyor bence.
Ben Allah atamıyorum abi. Funny main değilim de.
を見過ごしてはならない。
Ultim var daha süresi ya.
Ya
乗り越えるべきものだ。
Gidelim. Baksana fe şeye Franco'ya. Fena lan bu Franco.
sen makinesin ha.
Hiç ölmemiş daha. Ölsün bakayım şöyle. Yat bakayım aşağı. Kim gelirse beyler.
Türkay abi çok güzel çaldı.
Temiz çaldım bu arada. Şunu da çalacağım. Kes onu da baba.
今必要なのは少しのエネルギーと多くの
Vallahi iyi çalıyorum ha yalnız.
Aa Saber'ın... La bu Saber'ın ultisini mi almış?
Kim almış Saber'ın ultisini?
Alfa.
Hiç fark etmedim.
Ama
Normalde de zıplatıyor ya havaya.
aklımda bulunsun. Final atı geldi an direkt alacağım.
Abi ben direkt alacağım bu arada ya. Final halatını bayağı sevdim yani. Seni beklemiyorum ben. Sen halatla geliyorsun zaten.
Sıkıntı yok abi, ben yetişirim.
Moskov bana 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 doğru gel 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 gel. Gel lan buraya. Ne yapacaksın şimdi kanka? Cana bak. altmış can oğlum, terbiyesizlik yapma lan oğlum.
Aa, halatı do- abi bu halat çok uzun.
Oğlum kandırdım lan seni. Lan bırak beni Eudora.
Buradan ta şuraya kadar gidiyor bak Efox.
忘れてはならない。そこから
Oğlum bu nereye? Kesin buraya gitti.
Neyse ben gidiyorum.
Yalvarırım atma, yalvarırım.
我々の自由のため
Ya bu Eudora var ya, beni çok sinir ediyor. Ben büyü direnci alacağım ya. Bu çocuk sürekli benim kafama geliyor, bir şeyler atıyor. Sinirim bozdu benim. Çarpacağım ona. Geliyorum, geliyorum. Moskov'u kestik. Kesemedik, gelemedim.
Bak.
Oğlum yakalanmıyor ki. Baksana bak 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 geldi geldi, tut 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 tut, gel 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 gel. Attım, Q attım oraya.
Böyle geriye hook atıp sonra iki atla beraber adamı Allah katına doğru çeksek ne olur? Franco ile çok deneyesim geldi.
O nasıl bir tabir lan?
Olursa var ya çok güzel olur abi esasında.
Halatla Franco alacaksın. Adama halat atacaksın.
Geriye doğru hook sallayacaksın abi. Sonra kendi kulene doğru iki halat atacaksın.
Olur mu ki öyle bir şey?
Kara ben öyle base'e kadar adam götürürüm.
<laughs> Ya da oğlum onu götür.
Değil mi? Sürekli.
Oha oğlum bu çok yetenek ister.
Aha geldi bizimki.
Abi abi ben o tipi fanıyım.
Ya şu adamı yakalayamıyorum. Şuna bir ulti atsana ya Beyto. Şuna bir ulti at ya. Çek ultile şunu ya. Tuttum beyler, kaçmasın beyler.
Adam yine kaçtı abi.
Oğlum bu adam kaçıyor sürekli ya. Oha neydim lan, dört bin dört yüz elli vurmuş lan. Oğlum iki tane büyü direnci, beş tane büyü direnci alacağım lan.
Türk abi baskınım açıldı.
Aslan açıldım baskın güzel. Supportum benim. Hadi bakayım aslanım. Ona bir altın asa al da bir et, etraf şey olsun. Şenlensin birazcık.
Ben kritik kasacak.
Aa, şimdi bu maç bayağı çekişmeli ya. Rakibimiz bence diğer rakiplerimize göre daha böyle dişli bir şey çıktı.
Makine ya. Makine gibi oynuyor şu an.
Bunlar makine gibi harbiden. Geliyorum Balbot'a. Oyna. Yakala baba. Ya at oğlum Ayşe ya. Tut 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 tut. Franco'yu yakalayın lan. <laughs> Oğlum Franco.
Hadi gidiyorum ben. Allah'a emanet kardeş.
Cidden öyle. Oğlum <laughs> çocuk, çocuk harbiden güzel oynuyor ya. Yakalanmıyor ki. Ne yapacaksın? Q gelmezse ne yapacaksın? Lan oğlum yakalayın şunu. Tut. Kes onu kes. Franco'ya bak hala ölmedi. Bak adamı kesecek. Yakalayın lan.
Neredesin lan sen? Gel bakayım.
Oğlum yakalayın. <laughs> Oğlum. Vurun lan vurun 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 acımayın lan.
Başıma yiğidime.
Adi. <laughs> Abi çok iyi bak.
全ての責任を
Lan niye küfür ediyorsun? Şerefsiz insan.
Adam ya. Biz burada zevk alıyoruz.
Beni almadın, beni almadın.
Attım ultiyi. Abi benim ultimden, benim ultimden hep kaçıyorlar ya bunlar. Ne oldu oğlum az önce? Bu da gitmiş Cloud W almış.
Manam yok.
まま連れ返す。
Aman diyeyim, aman aman.
過去から学んだことを決して忘れては
Merhabalar.
Gel oğlum Beyza, Beyza iptal et oğlum.
Geliyorum ben Fox, bekliyorum.
Yetiş bana yeğenim.
Oğlum çok küçük tuş. Allah da belasını vermesin.
Gel lan çıksana karşıma Moskov. Gel bana bir vur da bir beni bir gasa getir bakayım.
Bana bir vur. Beni bir
Lane itlemeye geliyor lan buraya. Koridora. Gel kapışalım lan. Ee? Enayi kesin galiba. Ya oğlum Ayşe. Ne? Oğlum sende az önce zaten şey ultisi vardı. Cloud W'su vardı. Yok muydu? Ben anlamadım ki.
Yok abi o W benim de.
Oğlum benim kafam çok karıştı. Bana bir dodge attı bana.
Bir dakika abi.
Hadi base'e gidelim. Ne oluyor, bizimkiler midden pushluyorlar.
Franco var ya fena ya. Abi hem Franco almış hem gitmiş Feni Alat'ı almış. Adamın hayattaki şansı ya.
Hadi yap oğlum şu Fra base'de bir halat şov.
Abi derken oyun bitti. Maçı mı bitirdiniz?
Allah'ım ne olur bir daha funny halatı alabileyim ya.
<laughs> Abi lütfen bana gelsin, bana gelsin.
<laughs>
Ben oynamak istiyorum.
İnşallah bana funny, funny gelmesin, funny gelmesin.
İnşallah bana gelir bu arada Final altı.
Hatred is now my companion.